Yunanistan'da polisin de içinde olduğu bir çetenin göçmenleri geri ittiği ortaya çıktı. Afgan asıllı bir göçmenin şikayeti üzerine Yunanistan İçişleri Bakanlığı soruşturma başlattı. Bugüne kadar gizli tutulan soruşturmaya ilişkin belgeler Yunan basınında yayımlandı.
Geri itmeler ve eziyet. Göçmenlere yönelik uygulamalarıyla gündem olan Yunanistan'da bu kez bir soruşturmanın yıllarca gizlendiği ortaya çıktı. Skandalı Efsin gazetesi duyurdu. Habere göre Afgan göçmen Yunanistan'a girerken pasaportuna damga basıldı. Ancak o göçmen zorla Türkiye'ye gönderildi. Pasaportuna da çıkış damgası vurulmadı. Afgan göçmen bunun üzerine İstanbul'daki Yunan Başkonsolosluğu'na şikayette bulundu. Yunanistan İçişleri Bakanlığı da soruşturma başlattı. Ancak o soruşturma bugüne kadar gizli tutuldu. Gizli tutulan o soruşturmanın ayrıntılarında kirli ilişkiler ortaya döküldü. Belgelere göre geri itmelerde 5 polisten oluşan bir çete yer aldı. Polislerin işbirliği yaptığı bazı göçmenlerin de Yunanistan'da kalmalarına izin verildi. Yunanistan sık sık geri itme operasyonlarını Avrupa Birliği'nden saklamak ve yapılan şikayetleri örtbas etmekle suçlanıyor.